Süper Lig'in 17. haftasında Fenerbahçe'nin kendi sahasında ağırladığı Alanyaspor'u 2-1 yendiği maçta en çok konuşulan pozisyon 20. dakikadaki Mame Thiam'ın ofsaytta kaldığı pozisyon oldu. Fenerbahçe atağa çıkarken Mame Thiam ofsayta yakalanmıştı. Ancak hakem VAR protokolü gereği pozisyonu devam ettirip pozisyonun sonuçlanmasını beklemişti. Thiam golü attıktan sonra hakem ofsayt bayrağını kaldırmıştı. O anların ardından video yardımcı hakemden gelen ofsayt çizgisi bir hayli tartışmaya neden olmuştu. VAR tarafından çekilen ofsayt çizgisi dünya gündeminde de yer aldı. Tartışma yaratan pozisyon İspanyol gazetesi Diario As'ın Twitter hesabından paylaşıldı. Öte yandan mücadelenin hakemliğini Halil Umut Meler üstlenmişti. Asistan VAR hakem koltuğunda Suat Aslanboğa ve VAR koltuğunda Serkan Olguncan oturmuştu.